Babam ben
Ne? Bak yukarıdakilere bak ne kadar büyükler.
anlamam. Ne?
Kaldırayım mı seni oraya kadar?
Okay.
Ağzımızı çıkartmıyoruz lütfen. Şunu şöyle tut.
Baba.
Gel. Oo, baksana.
Karnım çekiyor.
Bu ne?
Bebek.
Gelin bakalım. Oo, burada bir şey var. Bunu kaçırıyorduk Tibet. Wow, yarasa balığıymış bunun adı Tibet. Merhaba yarasa balıkları.
Acıdım.
Yani güzel bir şey bu be oğlum.
Kolum acıdı.
Nereye kulağım acıdı? Onu onu bırakma böyle Tibet vuracak.
Gel.
Gel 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 gel. Gel gel.
Gel buraya.
Gel.
Ne burada?
Gel gel.
Wow. Ay Tibet kaplumbağa. Woo!
Bak.
Merhaba. Aa, Tibet merhaba.
Tibet sen geldin diye bak merhaba. Merhaba.
Kocaman.
Ah seni ben.
Vay ya.
Ah Tibet çok güzel. Bak orada da vatos balığı var.
Bak. Kaplumbağaya bak. Kocaman.
Merhaba kaplumbağa.
Abalık. Kocamış. Bunların üstünde otur. Ben burada.
Oh, köpek balığı Tibet shark.
Nereye geçiyor?
Shark.
Nereden geliyor?
Bak shark. Benziyor değil mi? Of be.
Baba.
Bak gel.
Baba.
Kaplumbağa gel gel. Bak Tibet shark'a bak. Bak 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 geliyor. Bak geçiyor üstüne.
Nerede? Nerede?
Şimdi gelecek. Ne kadar büyük değil mi?
Evet.
Bak geliyor bir tane daha. Shark'a bak.
Kocaman sen.
Ya bu değişik bir şarkı bu galiba.
Böyle.
Tibet gelene bak. Yukarıya bak Tibet.
Oha! Tibet! Bak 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 hop bak bak bak.
O.
Çok basit. Bir tane karşıdan geliyor Tibet. Bak göz kırpıyor. Hoppa! İşte uçar gibi geliyor baksana. Ya muazzam gelişi ne güzel gözüküyor ya.
Nasıl yani?
Bir.
Hadi gel şimdi devam edelim. Ne kadar şanslıyız bak. Kaplumbağa yüzdü geldi ve park etti. Gel bebeğim buraya.
Uyuyor. Buraya da içine girebilirsin Tibet istiyorsan.
Baba.
Gir içine alttan böyle. Git yürü oradan. Yürü, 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 yürü. Şimdi kafanı ha, çıkart oradan.
<laughs>
Ne? Ne? Ne?
<laughs>
Ne? Ne?
Tibet baksana şuna.
Ne? Ne?
Oo.
İçinde kocaman şak. Ha.
Gel bakalım anneciğim.
Balık ne yiyecek?
Mürene bak. Oo Tibet. Mürene bak nasıl çıkmış.
Evet. Göremiyor babası ama.
Gel. Gel bir tane.
Görmedim. Görmedim. Ne var?
Bak.
Her yerde müren var bak. Bunun içinde de var babası.
Mürene bak görüyor musun? Oo bak.
Bunun içinde de var. Orada da var.
Burada da var.
Kaplumbağa yine geliyor sana.
Ya.
Uyanmış.
Merhaba.
Baba uyanmış bir yanda kendisi.
Aa.
Ah bak sen buradasın, geldi buraya, görüyor musun? Gel buraya gel. Gel gel. Bak ciddi söylüyorum Tibet.
Kaplumbağa senin için buralara geliyor.
Anne.
Nereye gitti?
Üstten geçiş var. Biz de şimdi o tünele gidiyoruz.
Ha.
Gelin.
Hadi gel bakalım.
Kaplumbağa nerede?
Kaplumbağa buradan geçti böyle.
Gel yukarıya geldi, gel.
Nerede?
Burada aa, küçük kaplumbağalar Tibet.
Burada da var.
Her yer kaplumbağa burada da.
Dikkat et. O. Bu ejder.
O. Ne?
Bak.
Tibet, hani ördekli parkta görüyoruz ya yüzüyorlar. İşte bunlar onlar, biliyor musun?
Ördekler park.
Evet.
Onlar. İya iya. Aa, baba çok çıkarmadım. Atayım mı? Kaplamaya. Kaplamaya bak. Kaplama kapın. Kaplama. O ne?
Ağzına sürme ellerini.
Gel. Gel Tibet, gel. Gel, büyüye gidiyoruz şimdi.
Gel buraya git. Bak sana geldiler gel. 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 Evet.
Kocaman. Gel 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 gel. Gel gel.
Oo, evet yukarı var. İşte buradan geçseler şimdi.
Baba.
Bak gel buraya gel Tibet. Balıklar bak nasıl geçiyorlar. Ay. Görüyor musun?
Ben baba geldim.
Yukarıdan geçiyorlar Tibet.
Baba geldim ben.
Gel, aferin benim oğluma.
Baba gel.
Bak bak Tibet, Tibet.
Kaplama mı?
Kaplumbağa bakalım inşallah geçer buradan.
Gel. Anne baba.
Bu, bu heykel. Totem.
Gel. Gel gel gel. Gidiyor. Kocaman. Çok kocaman.
Wow.
Aa, Tibet.
Baba.
Heh.
Çakmaya acaba.
Sol tarafa bak, sharklara bak Tibet.
Çaklaya bak.
Baksana ne kadar çok.
Wow.
Anne, anne, kemal
Hı. Bak Tibet, yukarı bak, çabuk çabuk çabuk.
Ne oldu Tibet?
Köpek.
Tibet. Oh Tibet. Nasıl geçti üstümüzden?
Oh my god, burada da var.
Bu köpek balığı bak. Wow.
Köpek.
Erkek bu.
Baba gel. Bak, baba gel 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 gel.
Ya geçti bak.
Baba çak.
Ha shark, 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 evet.
Gel, çak çak çak. Bu kadar.
Oo Tibet şuna bak ne kadar büyük.
Ne? Ne baba?
Ne kadar büyük bak, bu da vatoz.
Gel baba.
Burnu var sanki ya böyle bir enteresan. Merhaba.
Bayağı burnu var.
Merhaba hepinize. Nasılsınız?
Baba.
Kaplumbağa neredesin ya? Tibet burada gel. Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Bak.
Geçti üstümüzden.
Ne? Geldi. Gel.
Nerede? Ne kadar şey his veriyor değil mi burada?
Baba. Baba.
Heh, heh.
Baba. Ben korkmuyorum değil mi?
Tabii ki korkmuyorsun. Niye korkasın?
Buradan korkuyorum.
Korkma canım, biz buradayız, yanındayız. Ama bizden uzaklaşma öyle çok.
Tibet kocaman bir shark.
Ne?
Kocaman bir shark geldi.
Baba gel gel gel. Gel gel.
Nerede? Koş, koş.
Kocaman gel geldi.
Koş.
Oy.
Baksana aşağıda bak. Bak kocaman.
Oo.
Görüyor musun yukarıyı sen?
Bak nasıl geliyor, şuna bak.
Baba.
Orada, ha canım.
Baba gel baba.
Gidiyoruz bir tane, gel.
Geldi kocaman shark.
Hani uh işte bak.
Kaplumbağa gelmedi ama.
Evet, kaplumbağa.
Arka tarafa gitti o.
Herhalde.
Bakalım.
Belki ileride karşılaşırız.
Bakalım bakalım. Gel.
Baba.
Gel Tibet.
Baba korkmuyor.
Hayır, niye?
Değil mi?
Niye korkacağım?
Korkmuyorum değil mi?
Ben de korkmuyorum. Tabii ki korkmuyorsun.
Anne de kork.
Anne de korkmuyor. Buradan böyle bir dolaştırıyor bizi.
Hı hı.
Ha, anne baba.
Bu top.
Baba.
Top.
Baba.
Burada da çok enteresan değil mi?
Baba gel gel gel.
Sanki suyun ah geliyorum geliyorum.
Baba gel. Anne.
Baba, baba korkmuyorum.
Hayır.
Değil Korkmuyorum.
Hayır. Tabii sen söylüyorsun zaten, korkmadığını söylüyorsun sen.
Yani baba ben korkmuyorum.
Oo Tibet, köpek balığına bak. Oo, bir dakika, buna bakar mısın?
Kocaman. Baba gel.
Burcu.
Neden? Ha.
Ya hepsi bize gelip gösteri yapıyorlar. Wow.
Yak baba.
Bu shark, evet.
Kocaman yak.
Wow, bu kadar salına salına geçiyor önümüzden.
Dönüyor dönüyor. Açacağım arka.
Baksana.
Çak.
İşte karnı tok olunca hiç kimseye zarar vermiyor.
Bak ne geliyor bak. Bak kocaman.
Bak bir daha geliyor. Tibet. Vay Burcu. Dişlerini görüyor musun?
Anne.
Bak dişlerine bak. Oo, wow.
Anne. Bak ay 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 ay.
Merhaba. Wow. Ey güzel Allah ya. Ya resmen bu.
Baba ben kocaman.
Canım bırakıyorum. Kocaman bir daha gelecek şimdi Tibet. Bak burada dolanıyor. Şimdi bak gelecek üstümüzden böyle. Belki de.
Baba. Baba.
Bak geliyor geliyor, bak şimdi göreceksin.
Gel. Baba ben
Oo. Vay arkadaş ya.
geçirim.
Hiç bu kadar yakından.
Baba.
Efendim canım.
Baba benim göbek.
Hı. Oy balıklar göbeği görmesinler yahu. Gel. Gel Tiboş.
Tamam. Anne. Ben üşüyorum.
Oo, burada da balık var. Bak kaka yapınca yiyorlar kakalarını. Ya da
Kakalar. Ne yapıyor? Kakaları. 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 Ah. Baba.
Hı.
Baba gel. Baba gel. Baba gel. Baba gel gel. Gel.
Oo.
Ne var?
Tibet şiş falan var mı? Aa, Tibet üstüne basıyorsun sen. Aa bak.
Bundan istiyorum işte odasına.
Baba.
Şu yansıtıcıyla geliyor.
Baba. Anne bak. Anne bak.
Baba. Baba. Baba.
Ya tuvalet.
Ay. Baba. Anne.
Tibet'ciğim tuvaletin var mı? Ha?
Baba.
Ha. Efendim?